Trabzonspor efsanelerini sıralıyoruz. altı numara. Evet. Hami, Hami, evet Hami.
Hami.
Ee, üç numara diyoruz. Evet. Şenol Güneş iki numara. Evet bakalım.
Büyük geldi bu sefer.
Ee, bu on numara diyelim. Evet, Uğurcan Çakır dokuz numara yani. Fatih Tekke bir numara. Şota dört. Gökdeniz Karadeniz beş numara yapalım. Ay keşke dört.
Neyse.
Yapacak bir şey yok. yedi. Ay Nwakaeme sekiz numara ama ne yapalım?
Güzel liste geldi ama.
Güzel liste, fena olmadı sanki ha? Güzel. Evet. Trabzon efsaneleri.
Beğendik.
Beğendik.